Geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben İzzet KOCAKAPLAN, Ankara Çermikler Dernek Başkanıyım. Bugün Mersin'e geldik. Mersin'de Çermikler Derneği'nin 5. Olağanüstü Kongresi var. Oraya geldim.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Mersin'de zaman zaman kalıyorum. Mersin'de Ticaret Sanayi Odası'nda komite başkanlığı yapıyorum 3 dönem aynı zamanda. Mersin'deki kongre 1000 kişi bekliyoruz. Dernek başkanımız, Antalya Dernek Başkanımız, bir sürü dernek başkanlarımız bu davete icabet etmişler. Çermik Belediye Başkanımız gelmiş. Yarın bu memleketin belediye milletvekilleri var. Bütün siyasi partilerin milletvekilleri geliyor, belediye başkanları geliyor, STK'lar geliyor. Bizim Çermik'imizin güzel şairleri, sanatçıları geliyor buraya. Ayrıca Su TV ailesi İstanbul'dan Su TV medyasına teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz başkanım.
Ona geliyor. Abdullah Demirkıran beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Yaptığı katkılardan dolayı bu derneklere katkısı büyük. Özellikle biz bu yazın Diyarbakır Çermik'e bütün Çermik Dernek Başkanları ve Çüngüş Dernek Başkanları gittiğimizde Çüngüş Belediye Başkanımız, Çermik Belediye Başkanımız bizleri ağırladılar. Bizi misafir ettiler. Abdullah Demirkıran Su TV medyanın sahibi ve spikeri, çalışanları bizlere çok güzel yardımcı oldular. Sanatçı getirdiler. Köylerimize kadar getirdiler. Şirin ilçemizi Çüngüş Çermik tanıttığı bir köylerimize kadar tanıttılar. O güzel çaylarımızı, dağlarımızı, bayırlarımızı tanıttılar bize. Orada ne oldu? Su TV'nin bize şöyle bir faydası oldu. Tabii ben köye gidip geliyorum köylerime. Orada o konser verirken TV abone oldular. Bizim akrabalar zaman zaman diyor işte Türkiye'de gelişen olayları, dünyada gelişen olayları Su TV aracılığıyla zaman zaman takip ediyorlar. Su TV'ye abone oldukları için işte Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor, bize bir sanatçı var, bir olay var, gerek ekonomi gerek sosyal açıdan seyrediyorlar. Su TV'ye teşekkür ediyoruz biz.
Sağ olsun. Başkanım, bizler sizleri tanıdığımıza çok memnun olduk. Yarınki kongrede de görüşmek üzere diyelim.
İnşallah görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum.